Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle Aşka Mahkum dizisinin dokuzuncu bölümünü konuşacağız. Bu bölüm gerçekten duyguların en yoğun yaşandığı, karakterlerin geçmişleriyle yüzleşmek zorunda kaldığı bir dönüm noktası oldu. Öncelikle karakterler arasındaki çatışmalar dikkat çekiciydi. Özellikle sevgi ile nefret arasındaki ince çizginin ne kadar keskin olabileceğini izledik. Ana karakter kalbinin derinliklerinde taşıdığı yaraları gizlemeye çalışsa da her sahnede gözlerindeki acı bize çok şey anlattı. Seyirci olarak o acıyı biz de hissettik. Bu bölümde aşkın özgürleştiren mi yoksa esir eden bir duygu mu olduğu sorusu sık sık karşımıza çıktı. Sevmek mi daha zor yoksa vazgeçmek mi? İşte Aşka Mahkum tam da bu sorunun cevabını sorgulattı bize. Oyunculuk performansları oldukça güçlüydü. Özellikle ana kadın karakterin gözyaşları izleyiciyi ekran karşısında adeta kilitledi. Yönetmenin kamerası duyguları çok net yakalamış, arka plandaki müzik de sahnelerin etkisini ikiye katlamıştı. Bölüm aynı zamanda geleceğe dair pek çok ipucu da verdi. Dost görünen düşmanların yüzleri yavaş yavaş ortaya çıkarken, sevginin gerçekten güven üzerine mi yoksa korku üzerine